اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey Rabbimiz! Gazze'de masum insanları, bebekleri, çocukları katleden hainleri sana havale ediyoruz. Onları kahhar isminle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Hastanelere ve camilere sığınmış kimsesizlerin üzerine bombalar yağdıran, kutsal nedir bilmeyen, merhametten ve insanlıktan nasibini almamış vicdansız hainlere, zalimlere fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Onları kahhar isminle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey Rabbimiz! Gazze'deki masum insanların acılarını dindir. Onlara huzur ve güven içinde yaşama imkanı ver. Zalimlerin zulmünden onları koru ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Gazze'nin yaralarını sar. Orada yaşayan kardeşlerimize güç ve sabır ver. Onları kurtuluşa ve huzura ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Ey merhametlerin en merhametlisi! Gazze'deki çocuklara, kadınlara ve yaşlılara yardım et. Onları koru ya Rabbi.
Amin.
Filistin'de yaşanan zorlu şartları sona erdir. Gazze'de barış ve huzurun egemen olmasını sağla. İnsanların güven içinde yaşamalarını temin et ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere, zalimlere ve azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizlerden Halid bin Velidler, Selahaddin Eyyubiler çıkar ya Rabbi.
Amin.
Ey yüce Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz ve çaresiz bırakma ya Rabbi.
Amin.
İslam'a, Müslümanlara, mazlumlara, garip kullarına yardım eyle ya Rabbi. Hastalarına şifa, dertlerine deva ver ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin, ya mu'in, velhamdülillahi Rabbil alemin.